أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. صدق الله العظيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zâlike mimmâ evhâ ileyke rabbuke minel hikme. Ve lâ tec'al ma'allâhi fetulqâ fî cehenneme melûmen medhûrâ. Efe asfâkum rabbukum bil benîne vettekheze minel melâiketi inâthâ. İnnekum letekûlûne kavlen azîmâ. İlâ ahir ayet. İsra Suresi 39'dan 44'e kadar. Bu ilk ayete, okunan ilk ayet-i kerimeye kadar aşağı yukarı 1,5 sayfeden fazla, 2 sayfaya yakın ayetlerde Allahu Teala emirler ve yasaklar buyurdu. Mevla'ya ortak koşmamak, anne babaya iyilik yapmak, israf, savurganlık yapmamak, açlık korkusuyla çocukları öldürmemek, adam öldürmemek, zinaya yaklaşmamak, ondan sonra yetim malına yaklaşmamak, doğru ölçüyle, tartıyla ölçmek ve tartmak, bilmediğinin ardına düşmemek, işte böyle hikmetli emirler ve yasaklar Mevla beyan buyurdu. Emir ve yasakların sonunda işte ilk ayet, okunan ilk ayet, zâlike, ey Resulüm, sana vahyettiğimiz bu emir ve yasaklar mimma evhâ ileyke, Rabbinin sana vahyettiklerindendir. Neden olarak? Minel hikmeti, hikmetten. Yani bunlar Rabbinin sana vahyettiği hikmetlerdendir. Hikmet. Ve la tec'al, kılma. Ma'allah, Allahu Teala ile beraber ilahen ahara, başka bir ilah. Ehli tevhid ol, muvehhid ol. Sakın başka bir taşı, tahtayı, pastayı, putu, iti, bir efendim kurumu, bir efendim kurbağa diliyle kavramı sakın bana eş koşmayasın.
Mesela hüküm Allah'ındır. İnil hukmu illa lillah. Hüküm işi Allahu Teala'nındır. Hüküm nedir? Yani bir şeye bu budur demek. Yani bu mesela yasaktır. Bu lazımdır. Bu güzeldir. Bu çirkindir. Bu doğrudur. Bu yanlıştır demek bir hükümdür. Bu yalnız Allah'ındır. Bu yetkiyi başkasında görmek, bir kişide veya birkaç kişide görmek veya bir kurumda, bir müessesede bu yetkiyi görmek, o kişiyi, o kişileri, o kurumu eş koşmak demektir. Put sadece böyle Mekkelilerin putundan ibaret değildir. Şirk koşmak sadece onların şirkinden ibaret değildir. Başka da şirkler olur. Mesela Allah-u Teala'dan başka hüküm sahibi görmek bir şirktir. Kimi hüküm sahibi olarak görüyorsak, görenler diyelim, onu eş koşmuştur. O onların putudur. Bunlar çok ince işlerdir. İnce işler, uzun işler. Bugün şirk koşan var mı? O kadar var ki. Nasıl şirk koşuyorlar? Kimileri eskisi gibi, yani böyle bir putun karşısına geçiyor, şirk koşuyor. Kiminin şirki de, kiminin putu da böyle bir dikili bir put değil yani. Farklı put. Kafaların içinde, kalplerde putlar var. Bunları iyi ayıklamak lazım. Bir şeyi yasaklamak yalnız Allah'ın işidir. Başka birisi daha yasaklıyorsa o kendini Allah'a eş görüyor. Birisi onu o yetkiye sahip görürse o da onun putu oluyor. O kişi onun kulu oluyor. Birkaç gün önce bir ayet okundu burada. Estağfirullah. İttehazû ehbârahum ve ruhbânehum erbâben min dûnillah. Onlar Yahudi ve Hristiyanlar efendim haham ve papazlarını Rabler edindiler. Rab. Yani kendileri onların kulu oldular.
Yahudilerden bir tanesi dedi ki, bizim baba ve dedelerimizde böyle bir şey olmadı. Ya Resulallah, böyle yani Allah'tan başkasına tapmak, efendim sen benim Rabbimsin, ey haham, ey papaz, ben senin kulunum diyen olmadı diyor. Böyle bir şey geçmişte yaşanmadı diyor. Resulullah Efendimiz dedi ki o adama, yahu dedi, sizin dedi büyükleriniz, başlarınız, efendileriniz, beyefendileriniz, işte hocalarınız, onların hocaları, Allah-u Teala'nın hükmü ortadayken onlar farklı bir görüş ortaya koyduklarında siz hocamızdır, büyüğümüzdür, başımızdır diye onun o hükmünü kabul ettiniz mi? Onu yaptık. İşte o ona tapmak demektir. İşte onu Rab etmek o demektir işte. Allah-u Teala'nın hükmü varken daha hacının, hocanın hükmü mü olur? Olur mu böyle bir şey? Allahu Teala'nın hükmü mevcut iken mesela Mevla bir şeye haram demiş. Yasak. Sizin büyükleriniz ona serbest dediğinde siz o büyüklerinizin sözünü aldınız mı? Aldık, onu doğru. İşte onu Rab ettin işte. Onu Rab etmek odur diyor. Resulullah Efendimiz buyuruyor bunu. Allah Teala bir şeyi emretmiş. Sizin başlarınız, büyükleriniz, çok büyükleriniz, çok bilmişleriniz Allah Teala'nın emrettiği şeyi icabında yasak ettiler. Siz de bunu benimsediniz mi? He, onu benimsedik. İşte o onlar Rab etmektir işte. Onu Rab etmek demek, sen benim Rabbim, ben senin kulunum demek değil ki. Budur Rab etmek işte. Ayet-i kerime bu. Burayı çok iyi anlamak lazım. Hüküm Allahu Teala'nındır. Bir başkasını hüküm sahibi görmek, onu Rab edinmektir. Ona kul olmak demektir. Yani şirktir. Sade Allah bir demek yetmez. Allah Teala birdir. Allah'tan başka Allah yok. Yok da yani tevhid için bu yetmez. Allah bir diyeceğiz. Allah Teala'nın kendisi bir tane olduğu gibi onun efendim zatında ortağı olmadığı gibi sıfatlarında da ortağı yok. Bu böyle gider, uzun gider bu iş.
Ey kulum! Allah Teala ile başka ilah bilme, görme, kabul etme sakın. Fetülka fi cehennem, cehenneme atılırsın, melûmen, levm olunmuş olduğun halde. Sen kendini kınarsın, yazıklar olsun bana, nasıl böyle bir şey yaptım dersin. Mevla da seni kınar. Melûmen, medhura ve bütün efendim hayırlerden kovulmuş bir vaziyette cehenneme atılırsın. Peki, ikinci ayet. Efe asfâkum rabbukum. Rabbiniz sizi seçti öyle mi? Allah sizi seçti he? Bil benine, erkek çocuklarla. Yani erkek çocukları size verdi Allah-u Teala. Vetteheze minel melaiketi inata, ve meleklerden kız edindi. Mekke müşrikleri. Bu hususta çok ayet kelimeler var. Mesela elekumuz zekeru ve lehul untha. Erkek çocuklar sizin, kızlar Allah'ın, öyle mi? Tilke iden kısmetun liza. Bu çok zalimce bir taksimat. Erkekler bizim, kızlar Allah'ın. Müşrikler kızları sevmez, kızlar Allah'ın. Melekleri de kız sayarlar. Melekler de Allah'ın kızları derler, gavurlar. Mevla buyuruyor ki, Estağfirullah, ve cealul melâiketellezîne hum ibâdur rahmani inâte. Rahman'ın kulları olan melekleri Rahman'ın kızları kabul ettiler müşrikler. Kendi evlatlarını da Allah'a veriyorlar. Yani kızları. Uşak bizim. Uşak, Karadeniz tabiri, uşak. Uşaklar, erkekler, sizin, kız benim, öyle mi? Meryem suresinin son sayfasında Mevla buyuruyor, tekâdü's semâvâtu yetefattarne minhu ve tenşakkul arlu ve tehirrul cibalu hedda. Az kalsın gökler üstten böyle aşağı doğru karpuz gibi sanki ikiye yarılacak. Ya çatlayacak gökler. Yer böyle yarılacak. Dağlar devrilecek. Az kalsın.
Niye? Ende'av lirrahmani veleda. Rahman'a çocuk nispet etmelerinden. Allah-u Teala'nın çocuğu var demelerinden. Bu gavurlar, bu Avrupalı, buradakiler de bu Hristiyanlar, bu pis herifler şu anda bunu yapıyorlar. İsa Aleyhisselam Allah'ın oğludur diyorlar. Bizim sözüm yabana hacımız, hocamız da bunları cennete koyma yarışındalar. 50 dereden su getiriyorlar Yahudi Hristiyan cennete girecek diye. 500 dereden getirseniz onları cennete giren koyamazsınız. Siz de cehenneme onlarla gidersiniz. Allahu Teala'yı bu kadar kızdıran lanetli insanların cennete gireceğini söylemek gavurluğun dik alasıdır. En büyük gavurluktur. Bunu diyen hacı olsun, hoca olsun, ne olursa olsun. İmanın şartı hacı olmak değildir. Zaten hacı olsa böyle demez, hoca olsa böyle demez. Hoca böyle laf konuşur mu? Efe asfâkum rabbukum bil benîne vettehade minel melâiketi inâta. Allah erkek çocuklar için sizi seçti. Ha? Kendisi de kız, melekleri kız etti, öyle mi? İnneküm, ey gavurlar, sizler, şüphesiz sizler, letekulûne, elbette söylüyorsunuz, kavlen azîmâ, çok büyük bir söz söylüyorsunuz. Çok ağır bir şey söylüyorsunuz siz. Çok ağır. Bu sözünüz sizin öyle yenilir yutulur bir söz değildir. Ve lekad, andolsun ki elbette ve muhakkak sarrafna, beyan ettik, açıkladık. Fi hâdel Kur'an, bu Kur'an'da neyi? Her şeyi. Her şey bu Kur'an'da açıklanmıştır. Ama daha okumasını, yüzünden okumasını bilmiyorsunuz. Daha bir şey ettim. Besmele çektiniz yok daha. Kur'an'a başladınız yok. Dur bakalım diyor adam. Ne acelesi var diyor. Hadi bakalım. Ne acelesi var? Her şeyi Kur'an-ı Kerim'de anlattık diyor Allah-u Teala. Hepsi burada. لِيَذَّكَّرُوا, öğütlensinler, vaazlansınlar, tesirlensinler, anlasınlar diye her şeyi Kur'an-ı Kerim'de açıkladık. وَمَا يَزِيدُهُمْ, ama Kur'an'ın anlattıkları o gavurlara artırmıyor, İlla nüfura, tesir artıracağına nüfuru artırıyor. Nüfur yani nefret, yani kaçmak.
Yani aslında nufur şeydir. Burada nufur ifadesinin buyurulması bu vahşi hayvanların kaçması manasına geliyor nufur. Yani onlar vahşi hayvanların, yabani hayvanların kaçışı gibi kaçarlar. Evet. Bir başka ayetinde buyuruluyor. فَمَا لَهُمْ عَنِ التَّذْكِرَةِ مُعْرِضِينَ. Onlara ne oluyor ki onlar tezkire, öğüt, vaaz, hatırlatma, nasihat bundan kaçarlar, yüz çevirirler. Keennehum, sanki onlar humurun, keennehum humurun, vahşi eşeklerdir. Yaban eşekleri. Müstenfiretun, kaçan, ferret min kasvere, aslandan kaçan yaban eşekleri gibi. Onlar vaazdan kaçıyorlar. Ayetleri anlamaktan, inanmaktan, ayetlerden tesirlenmekten kaçıyorlar. Korkuyorlar ki ayet bize tesir eder. Sakın inanmayın. Efendim, aranızda inanan var mı? Kimse inanmasın ha diyorlar birbirlerine gavurlar. Birbirlerini engellemeye çalışıyorlar. Sakın tesirlenme, sakın inanma, duyma diyorlar. Bizim onlara Kur'an-ı Kerim'de her şeyi açıklamamız onların nüfurunu artırıyor. Nüfur, yani kaçışını artırıyor. Kul Habibim de ki lev kâne ma'ahu âlihetun kemâ yekulûn. Gavurların dediği gibi Allah-u Teala ile beraber başka ilahlar olsaydı, gavurlar ne diyor? Başka da ilahlar var diyor. Allah var ama başka da ilahlar var diyorlar. Habibim de ki onların dediği gibi Allah-u Teala ile başka ilah olsaydı, İden o takdirde lebtegav, elbette o başka ilahlar isterlerdi, ararlardı ila zil arşi sebila. Arş sahibi olan Allahu Teala'ya onu yok etmeye, onu devre dışı bırakmaya, onun elinden mülkü almaya yol ararlardı olsaydı.
Hiç böyle bir şey var mı? Yoktur. Allah-u Teala'dan uluhiyet yetkisini almaya çalışan var mı? Yoktur. Niye? Ortağı yok ki. Ama ben falanca ortaktır dedim. Aferin, zırlamış durmuşsun sen. Ortakmış. Allah-u Teala'nın ortağı olsaydı, bak bugün yeryüzünde ne oluyor? Bir yerin efendim hükümdarı oluyor. Başka bir hükümdar daha kalkıyor, onun mülkünü onun elinden almak için savaş açıyor, yeniyor, yeniliyor. Ha? Yani onun mülküne son veriyor. Kendisi onun mülkünü kendi mülküne katıyor. Veya efendim işte darbe yapmaya kalkıyor, onu indiriyor, kendisi bindiriyor. Oluyor mu bunlar? Oluyor. İşte Allahu Teala ile başka ilah olsaydı, İzen lebtegav ila zil arşi sebila. Arş sahibi olan Allahu Teala'ya yol ararlardı ve Allahu Teala'yı ilahlıktan hani onun yetkilerini ele almaya çalışırlardı. Fakat bugüne kadar bu kainattaki düzen, nizam ve intizamda hiçbir bozukluk olmamıştır. Olmuş mudur? Olmamıştır. Neden olmamıştır? Çünkü لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ, yerde gökte ilahlar olsaydı, illallah, Allah Teala'dan başka, lefesedeta, yer gök bu nizam ve intizamdan çıkarlardı diyor Allah Teala. Hiç şüphesiz çıkardı. Çıkmadığına göre yok yani. Var diyenler de işte böyle hariçten gazel okuyorlar. Allah'ın ortağıymış. Nasıl ortaksın? Bu kadar beyinsiz insan. Kendim ben Allah'ın ortağıyım dese bu da gavurluktur ama bunu demiyor. Ne diyor? Şu taş Allah'ın ortağıdır diyor. Taşı Allah-u Teala'ya ortak kabul ediyor. Kendisini taşın kulu sayıyor. Bu kadar alçak insan. Ya Sübhane. Onu bütün noksanlıklardan tenzih ederiz. Ve Teala, ve o yüce oldu. Amma yekulun, gavurların dediklerinden. Gavurlar ne diyor? İşte Allah-u Teala'nın efendim evladı var diyorlar. Hayır.
Allah-u Teala'nın ortağı var diyorlar. Hayır. Onların dediklerinden Allah-u Teala yücedir, münezzehtir. Uluvven kebira. Büyük bir yücelikle yücedir. Son derece. Tam manasıyla yücedir. Hiç dedikleriyle Mevla'nın alakası yoktur. Tüsebbihu lehu, onu tesbih etmektedir. Devamlı tesbih eder, kesintisiz. Es-semavatu seb'u, yedi gök, vel erlu, yer, ve men fihinne, ve göklerde ve yerde olan her şey Allah-u Teala tesbih eder. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi, ve in min şeyin, hiçbir şey yoktur. İlla ne varsa yusebbihu, tesbih etmektedir. Bihamdihi, Mevla'yı hamdle beraber tesbih eder. Her şey. Gök, yer, gök ve yerde olan her şey. Ve lakin ancak la tefkahune tesbihan. Onların tesbihini anlamazsınız. Siz zannediyorsunuz ki Sübhanallah demiyor. Yahu Sübhanallah bir tesbihtir ama tesbih Sübhanallah'tan ibaret değildir. Güneş Mevla'yı tesbih ediyor. Mevla'nın hiç noksanlıklardan tenzih ediyor. Kemal sıfatlarla Mevla'yı tavsif ediyor güneş. Nasıl? Sübhanallah ve bihamdi diyerek değil ya. Yaratıldığı günden beri yörüngesine milim sapmamakla. Sapma var mı? Yok. İşte tesbih onun budur işte. Lisan-ı haliyle Allah-u Teala tesbih ediyor. Bak Allah ne büyük ki. Her şeyde bir kayma, sapma, yoldan çıkma olur. Ama güneş mesela, bugün güneş doğmadı mesela. Güneşin doğmadığı bir gün olmuş mudur? Olmamıştır. Veya milim geç doğduğu veya önce doğduğu olmamıştır. Veya doğduğu yerde bir kayma olmuş mudur? Olmamıştır. Her şeyi bakın işte aklınıza ne geliyorsa. İnnehu, şüphesiz ki Allah-u Teala kâne, daim oldu helimen, helim olmaya, acele azap etmemekte, gafura, günahları, kulların günahlarını örtmekte, bağışlamakta daim oldu. Tekabbelallah, barakallahu ila şerefin ve alihi ve ashabihi ve meşayihina kâfe ve ila ruhu ruhina efendi babamız khassa ve ila ruhan şeyhina ve hadina ilallahil hac Mahmud Ufuk khassa lillahi teala'l Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.